Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Herkese merhaba, ben Gamze.
Bugün sizlere Çaykur firmasının üretmiş olduğu Nadidem Misafir Çayı'nı ve tea bin dokuz yüz seksen altı ismindeki çayın tanıtımını yapacağız. Aynı zamanda bunların soğuk su testini ve e, süzgeç testini de yaptıktan sonra değerlendirmesini de demleyerek yapacağız.
Tatlarına bakacağız. Bu Mayıs çayı diye de geçiyormuş. Trabzon Sürmene'de üretiliyor sanırım. Çünkü Sürmene diye de yazıyor altta.
Bu arada yirmi bir Mayıs Dünya Çay Günü'ymüş. Bu Uluslararası Çay Günü içinde herhalde Mayıs'ı seçmelerinin sebebi Mayıs ayında çay bitkileri toplanması yapılıyor. Ve evet, aynı zamanda da fabrikalara veriliyor işte.
Hmm, hasat zamanı.
Orada işlemlerden geçiyor. Bu Mayıs çayının özelliğini tam bilmiyorum ama hep beraber bir bakalım. Gıda işletmecisi tea bin dokuz yüz seksen altı diye geçiyor. Şöyle hep beraber bakalım. Sürmene Trabzon diyor. Üretim yeri.
Hmm, evet. Çok güzel ya. Kare kod falan da koymuşlar.
Evet, doğrudan satış içinmiş bu.
Evet. Nasıl demlenmesi gerektiğini de paketin üstünde belirtmişler. Çay yaprağı hasat döneminde itinayla toplanır. Fabrikamızın gelişmiş tesislerinden özenle işlenir. Buruk ve güçlü bir tat sevenlerin tercihidir demiş.
Deneyeceğiz bakalım nasıl, buruk mu yoksa güçlü mü? Bunu zaten yorumlarda bir arkadaş belirttiği için özellikle tercih ettim. Ee, diğer Çaykur Nadidem çayını yan koymamızın sebebi e, paket patlamış yandan. Yandan patladığı için de dökülmesin diye.
Yalnız benim dikkatimi bir şey çekti. İkisinin de çay paketleri çok farklı. Diğer normal alıştığımız çaylardan çok farklı. Bunda bir tane kadının mesela resmini basmışlar. Belki bu kadının adı Nadide. Mesela bu üstünde çay bardağı, işte kemençe çalan bir adam. Bilmiyorum ya, çok güzel. Film şeridi gibi böyle şey yapmışlar.
Valla bunun üstüne baktığımızda özenle toplanan bahar filizleri Doğu Karadeniz'in doğallığı ve ilk hasadın bereketiyle harmanlanıp misafirleriniz için nadide bir çaya dönüştü diyor.
Resimler.
Özenle seçilen çaydan yapılıyormuş. Tadı da gerçekten güzelmiş. Zaten üretici firma Çaykur. Çaykur Nadidem'in geleneksel aromasını ve kokusunu bozmamak için mutlaka kireçsiz su kullanın.
Şurada da bir şeyler yazıyor.
Türkiye'de yetişen çayı dünyanın diğer bölgelerindeki çaylardan ayıran en önemli özellik kışın kar altında kalmasıdır. Kar çaya doğal bir koruma sağlar. Üretimin hiçbir aşamasında kimyasal ilaç yani pestisit kullanılmaz. Çaykur Nadidem çayı yüzde yüz yerli çaylardan üretilmiş bir harmandır diyor. Bakalım, ikisi çok sağlam kapışır gibime geliyor bence.
Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Paketleri daha çok hoşuma gitti.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Birer çay kaşığı alalım. Sen ona, ben de buna.
Soğuk su testi yapalım.
Soğuk su da renkleri nasıl çıkacak bir görelim hep beraber.
Olur.
Bir tane dolu dolu. Evet, birer çay kaşığı soğuk sulara koyduk. Şimdi kuru çaylar soğuk suda yavaş yavaş çökerken bizler de muhabbetimizi, sohbetimizi yapalım. Bu arada aklınızda bulunsun. Çaykur'un kendi sitesinde çay çeşitleri normal piyasaya göre gayet iyi. Çünkü diğer marketlere gittiğinde marketler de kar paylarını koyuyor. Eğer alacak olursanız Çaykur'un kendi sitesinden alabilirsiniz.
Daha uygun kendi sitesinde.
Yani daha uygun olur. Bu arada
Bir de kendi sitesindeki çaylar normal marketlerde falan Olmayan çaylar bazıları. Ben bazılarını mesela hiç görmedim markette, piyasada ama kendi sitesinde var. O yönden de iyi.
Yani orada ilginç çaylar var, hiç görmediğiniz çaylar var. Hediyelik diye geçen çaylar var. Farklı farklı çaylar var. Tavsiye ediyorum. Girip bir en azından fiyatlarına bakın derim yani. Çünkü ekonomik durum da belli. Herkes bir şeyleri biraz daha ucuz alma derdinde. Biz de dahil olmak üzere.
Evet.
Yani özellikle bugün yaşadığım bir olayı sizle paylaşmak istiyorum. Yani eşimle beraber bu durumu yaşadık. Bir ürün alacağınız zaman benden size bir tavsiye. Tabii abonelerin birçoğu ya da izleyenlerin birçoğu belli bir yaşın üzerinde. Yani en azından otuz beş kırkın üzerinde olanlar için söylüyorum. Onlar biliyorlardır da daha genç yaşlar için bilmediklerini düşündüğüm bazı konular var. Özellikle zengin muhitlerin olduğu bölgelerdeki işletmelerin satış fiyatları biraz daha orta gelir ve alt gelir sahibi olan kişilerin yaşadığı yerlerdeki fiyatlara göre daha uygun. Şöyle söylemek istiyorum aslında. Hani bir söz var ya, para fakirden kazanılır diye. Bu gerçekten doğru. Çünkü neden? Biz orta gelir sahipleri ya da daha düşük gelirli kişiler çok sorgulama yapmıyoruz. Bir şey alacağımız zaman ya bunun fiyatı işte seksen dört lira da niye seksen dört lira? Öbür dükkanda seksen lira demiyoruz yani. Ama zengin muhitte oturan bir adam niye seksen iki buçuk bu diyor. Öbür tarafta diyor seksen diyor. İnternette diyor yetmiş dokuz diyor.
Tabii.
Ve bir şekilde bu toplum baskısıyla orada bulunan dükkanlar fiyatlarını indiriyorlar. Yani ben bunu defalarca kez yaşadım. Bir yere gideceğiniz zaman, bir şey alacağınız zaman daha doğrusu zengin muhitlerin o taraflara gidin.
Zengin muhitlerin böyle sokak arasındaki dükkanlar. Yani mahalle arasındaki dükkanlar.
Eğer uygun almak istiyorsanız böyle üst gelir sahibi, üst gelir düzeyinde olan kişilerin bulunduğu evlerin, yerleşim yerlerinin yanlarında böyle küçük çaplı dükkanlar var. Bu dükkanlarda yani İstanbul, İzmir, Ankara fark etmez, hepsi aynı. Bu dükkanlardaki fiyatlar Türkiye ortalamasının altında. Ya ben bunu yaşadım. Bir kek, poğaça, börek alıyorsun fırında aynı. Bir giyim kuşam alıyorsun, kozmetikte olsun, işte tekstilde olsun, gıdada olsun. Her türlü fiyatlar daha uygun yani.
Yani şöyle anlatalım. Bizim bugün yaşadığımız olay şu. Biz işte bizim bir tane kızımız var. Ona işte zıbındı, işte çoraptı falan alalım dedik. Size dediğimiz gibi bir yerde bir dükkan bulduk. Onun içine girdik. Hani böyle zengin muhitte bir dükkan bulduk. Onun içine girdik mahalle arasında. Zıbın var mı, çorap var mı, şu var mı, bu var mı falan filan. Yani biz toplamda sekiz parça falan bir eşya aldık. Ve bu sekiz parça eşyaya işte yaklaşık bin elli lira ödedik. Bunu ben normalde Trendyol'dan veya da işte normalde yaşadığımız yerden bir dükkanda veya da bir A V M'den falan alsaydım en az iki, iki buçuk yani iki bin lira, iki bin beş yüz lira bir fiyat öderdim.
Bugünün fiyatıyla tabii.
Ama e, ve biz eşimle çok şaşırdık yani bize satan kadın işte bin elli lira falan deyince biz gerçekten çok şaşırdık. Çünkü dediğim gibi bir sekiz parça bir eşya aldık yani ve ürünleri de kalite.
Yani gerçekten çok şaşırdığımız bir durum ama insan en azından faydasını gördüğü bu gibi durumları sizlerle paylaşmak istiyor. Yani ben de sizlere bunu söylemek istiyorum. Ben düşük gelirli insanların oturduğu bölgede de oturdum. Orta gelirlilerde de oturdum. Yüksek gelirlerde de oturdum. Hani o tarafları gezdim, tozdum biliyorum. Ve fiyat analizlerini de çok severim. Yani bir şey ne kadar olduğunu aklımda tutarım yani. Kolay kolay unutmam. Alt kesimde ya da işte orta kesimde bulunan Bir kahvaltıya bile gitseniz, atıyorum mesela şu an kafadan bin lira diyelim. Ama üst gelir düzeyine sahip kişilerin bulunduğu yerdeki kahvaltıya gitseniz ve daha iyi hizmet alırsınız ve beş yüz liraya yersiniz. Bak bu kadar, yani yarı yarıya fark diyorum yani.
Fark. Evet.
Sadece bu gıda olarak değil. Mesela aracınız arızalandı. Alt gelir grubunda bir mahalleye gittiğiniz ya da oradaki bir tamirciye gittiğinizdeki alacakları ücret bin liraysa bunun tam tersinde üst gelir grubunda olan kişilerin bulunduğu tamirde yedi yüz elli lira, yedi yüz liraya daha iyi hizmetle yani bunu sonuçlandırırsınız. Benden size tavsiye, para gerçekten fakirden kazanılıyor. Zenginden para kazanamazsınız. Çok zor. Çünkü zengin hesabını biliyor. Zengin neye ne vereceğini de çok iyi biliyor.
Ya boşuna zengin olmamışlar yani.
Yani adam parasının değerini çok iyi bildiği için öyle yok işte şuraya şu kadar verdim, buraya bu kadar verdim deyip havada atmıyor.
<laughs> Tabii.
Nerede uygunu, ucuzu varsa gidiyor onu oradan alıyor. Eğer kapısının önündeki dükkan pahalıya satıyorsa o zengin adam biniyor jipine, daha uzak bir yerdeki ucuz bir yeri buluyor. Ve bunun da önüne geçmek için o işletmede fiyatı indirmek zorunda kalıyor. Yani bunun kesin net şeyi bu.
Yani biz bunları gerçekten yaşadığımız için söylüyoruz. Öyle hani sallama yapmıyoruz yani gerçekten yaşadığımız için anlatıyoruz.
Bir de şöyle bir durum var. Babamın bir sözü bu. elli liralık kahveyi beş yüz liraya içersen kaliteli enayi olursun. Yani öyle söyler baba. Hakikaten de elli liralık kahveyi beş yüz liraya içip onun havasını atmak için fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşıyorsan kaliteli enayisin yani. elli liralık kahve elli liradır. Ki biz örnek söylüyorum, bugünün fiyatıyla iki tane Türk kahvesi içtik, iki tane çay içtik, kırk lira hesap ödedik. Bakın bugünün fiyatıyla diyorum.
Ve bu bahsettiğimiz yer zengin muhitin olduğu yerde bir işletmeydi.
Evet. Evet bakın iki tane çay diyorum, iki tane Türk kahvesi, kırk lira para ödedim. Bugünün, yani videonun yayınlandığı gün itibariyleki fiyattan bahsediyorum. Eğer bu mekanı merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ben özellikle onun için bir video yapmak istiyorum aslında. Çünkü bugünün fiyatıyla aynı mekanda serpme kahvaltı iki kişilik sekiz yüz lira. Sınırsız çay ve her türlü seçenekler de var. Hepsi doğal.
Bir de biterse eğer atıyorum işte zeytin, peynir falan istediğinizde getiriyorlar.
Tazeliyorlar. Yani sırf israf olmasın diye mekan şöyle bir tedbir almış. Yiyebildiğin kadar, yani küçük bir tabaklarda getiriyor çeşitleri ama bittiği zaman da tazeliyor, yeniliyor.
Porsiyon.
Yani benim size tavsiyem böyle mekanlar bulduğunuz zaman ya birbirinizle sosyal medyadan iletişime geçip hani en azından bak böyle bir mekan var diye söylemeniz yardımcı olmak açısından önem arz eder.
Tabii canım.
Çünkü yani biz millet olarak bizim huyumuzda var. Pahalı mekanlara gittiğimiz zaman yani iyi bir şey yaptığımızı zannediyoruz. Aslında yanlış. Yani pahalı mekana gidip ya işte ben üç bin lira hesap ödedim. E ne yapalım yani? Ödedin de ne oldu? Adam gidiyor, zengin adam senin üç bin liraya hesap ödediğin yerden daha iyi hizmet alıyor. Onun gibi bir mekanda. Gidiyor bin lira ödüyor, çıkıyor. iki bin liraya da cebine kalıyor.
Aynen öyle.
Yani.
Aynı yemekleri daha uyguna yiyor.
Evet, bu arada çaykur nadidem soldaki çayın rengi daha koyu çıktı.
Evet.
Sen de fark ettin bilmiyorum ama sağdaki tea bin dokuz yüz seksen altı biraz daha az renk çıkardı.
Hı hı. Bir de
Ama gıda boyası rengi olmadığını düşünüyorum.
ben de öyle düşünüyorum. Bir de bu daha çok dibe çöktü çaylar. Bunda daha çok çökmedi ya.
Büyük ihtimalle biraz daha kuru geldi çaykur nadidem. Herhalde çöktüğü için rengi böyle biraz daha koyu çıktı.
Hı hı, evet.
İstersen bir şöyle karıştıralım sen onu ben bunu. Çok fazla değil ama sadece dibe batacak kadar.
Şöyle vereyim sana onu da. Yani evet, dibe batırdığımız zaman atıyorum koyuluk derecesi on sa bu da dokuz yani.
Evet ama güzel.
Ama gıda boyası rengi değil.
Evet, renkleri güzel.
Onu da söyleyeyim. Siz de oradan görüyorsunuz zaten. Evet, bu aşamadan sonra istersen bir tatlı kaşığıyla süzgece koyup bir tozuna bakalım.
Şimdi
Sonra içinden çıkan e, çay çöpü, çay sapı, bunlara bakalım.
olur. Tamam.
Bir kaşık dolu dolu alıyorum. Biraz dökülüyor ama yan koyacağım artık.
Ya evet. Yazık, ziyan oluyor böyle de ya. Evet, tozu çıktı biraz.
Çok fazla değil ama yine tozu çıktı Çaykur Nadi'den. Hani biz tozunun çıkmasına kötü demiyoruz ama yani biraz daha az olursa iyi olur ama kararında olursa sıkıntı yok.
Az çıkması daha iyi bence.
Ama böyle çaydan çok toz çıkarsa o sıkıntı.
Evet.
Bir de kokusuna bakacağım. Ona bakmayı unuttum. Güzel bir kokusu var, fena değil. Şöyle baktığımız zaman hemen hemen hiç çöp yok.
Hiç çöp yok gibi duruyor.
Siz oradan net göremiyorsunuz ama ben şöyle kameraya yakınlaştıracağım.
Yakınlaştıralım.
Bakın. Bakın yani çöp yok. Şöyle biraz da yaydırayım. Çay çöpü yok yani.
Gerçekten temiz ya. Nadide olduğu belli yani.
Muhtemelen çay da güzel olacaktır yani tadı.
<laughs>
Bu zaten kendini belli eder. Bir de diğerinden kaşık sana zahmet. Evet, tea bin dokuz yüz seksen altı Mayıs çayı. Aynı miktarda biraz daha az tozu çıkıyor bununki.
Hı. Evet.
Biraz daha şeyi kalın sanki çayı.
Diğerine göre evet ya, bana da öyle geldi. Hani bu Seylan çaylar var ya, Seylon.
Hı hı.
Sanki onlar gibi biraz.
Yok, o kadar kalın değil de ama güzel çay yani belli. Bunun da kokusuna bakayım. Bunun kokusu biraz daha aromalı. Yani çay aroması kokusu geliyor bunda biraz.
Hmm.
Böyle bunu da yaydıracağım. Bunda da hiç çöp yok gibi.
Evet, bu da temiz.
Yani bu da tam bunlar var ya, sanki kafa kafaya gelmiş bir çay tipi.
Kapışır.
Şöyle bunu da şöyle biraz yaydıracağım. Yani görüyorsanız eğer oradan net. Yok, istenmeyen bir şey yok yani baktığım zaman.
Gerçekten çok temiz. Evet.
Bu da çay sapı ama biraz büyük. Yani kırdığın zaman gidiyor. Öyle bir şey değil, sıkıntılı bir çay değil.
Gerçekten güzel ya. Çaylar temiz yani.
Evet, ikisinin de görünüşü bu şekilde ama bana soracak olursanız Çaykur Nadi'den biraz daha ince kıyım ve temiz görünüyor.
Temiz. Evet.
tea bin dokuz yüz seksen altı da gayet başarılı, güzel bir görüntüsü var, kokusu var. Şimdi zaten renkleri aynı çıktı belli beklediğimiz zaman. Bunlar da hemen hemen aynı çıktı, bir sıkıntı yok. Tek bir aşamamız kaldı. Güzelce aynı şekilde demleyip ve demlerine bakarak içip yudumlamak. O zaman sizi bekletmemek adına buraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Çaykur Nadidem ve tea bin dokuz yüz seksen altı çaylarını ikisini de aynı şartlarda demledik ve bardaklara doldurduk. Göründüğü üzere bardaktaki renkleri aynı. Tabi kokularını nasıl olduğuna bir bakalım. Gayet güzel bir kokusu var.
Bunun da uf, elim yandı.
Çaykur Nadidem'in kokusu biraz daha aromalı, böyle daha güzel diyebilirim. tea bin dokuz yüz seksen altının kokusunda sadece normal bildiğimiz çay kokusunu aldım ben.
Ben o, hani normal çaylarda, günlük kullandığımız çaylardaki o çiğ kokusunu ikisinden de almadım. Güzel kokuları var.
O zaman şimdi bir de bir, birer yudum alalım bakalım nasıl.
Tamam.
Güzel yani, ben Nadidem'i beğendim.
Ben de bu Mayıs çayını beğendim.
Değişelim, bir de ben ona bakayım.
Olur. Yani
Benim değerlendirmeme göre tea bin dokuz yüz seksen altının tadı biraz daha buruk.
evet.
Yani ben öyle algıladım.
Ben de şöyle algıladım. İkisinin de mesela üstlerindeki demleme dakikaları aynı. İkisini de hani o demleme dakikalarında beklettik. Ama sanki bu da hani şey bin dokuz yüz seksen altı çayı daha çok demini almış gibi his. Yani ben öyle tad aldım.
Ben Çaykur Nadidem'in biraz daha yumuşak içimli olduğunu düşünüyorum. Ama bin dokuz yüz seksen altı çayının da biraz daha böyle ağızda buruk tat bıraktığını, sanki böyle süregelen bir tadını korumaya çalışmış gibi bir şeyi var. Yani sanki çok eskilerden beridir o aradığımız, alıştığımız tadı vermeye e, odaklı üretilmiş bir çay gibi. Benim hoşuma gitti ama e, tabii ki Çaykur Nadidem'le tea bin dokuz yüz seksen altının Mayıs çayının aynı kategoride olduğunu düşünmüyorum. İkisini kıyaslayacak olursak da yani benim kendi görüşüme göre bin dokuz yüz seksen altı biraz daha hoşuma gitti.
Vallahi benim de.
Yani çünkü ben çok farklı bir koku sevmiyorum. Bu da benim kendi tercihim. İlk defa içtim tea bin dokuz yüz seksen altıyı. Ciddi manada hoşuma gitti yani, güzel bir çay. Yani benim kendi düşünceme göre sizlere tavsiye ederim. Bir deneyin derim yani hiç içmediyseniz eğer.
Şöyle Nadidem de çok güzel çay. Kokusu da çok güzel. Rengi de çok güzel. E, hatta zaten renkleri aynı neredeyse. Ama benim de hoşuma bu bin dokuz yüz seksen altı çok gitti. Yani bilmiyorum, ben de bunu çok beğendim.
Bu arada arkadaşlar, e, videolarımızı izleyen arkadaşlardan istediğim şey şu. Beğen buton, butonuna basarsanız bizim için çok daha iyi olur. Yani hedef beğeni sayısı beş yüz olarak düşünüyorum. Hani beş yüz beğeni benim için yeterli. Yani eklemek istediğim bir şey var mı?
Kitlemiz büyür. Daha geniş kitlelere ulaşırız. Ne bileyim farklı işte çaylar varsa belki onlar da onları söyler. Yani daha güzel olur. Benim başka eklemek istediğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. beş yüz beğeniyi bekliyorum. tea bin dokuz yüz seksen altıyı da tavsiye ediyorum. Tabi bu Çaykur Nadidem'in kötü olduğu anlamına gelmez. Ama tea bin dokuz yüz seksen altı biraz daha hoşuma gitti buruk tadıyla.
Benim de.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.